Her insan kendi ailesinin ulaşmaya çalıştığı yere kendisini yönlendirip intikamını almaya çalışır. Kurduğun bir ilişkide karşındakini neyin yerine koyduğunu bileceksin.
Çok ilginç.
Anneci erkeklerin biraz anneye sahip çıkma, yani babanın bir yan rolü, bir yardımcısı olma şeyleri var.
Hmm. Aldatmak olarak mı kullanıyoruz?
Ben alternatif ilişki diyorum.
Sonuçta alternatif peki. Alternatif ilişkiden bahsedelim. Evet. Bak nasıl hemen gördüm. Bu şu an oldu, yaşadık. <laughs>
Şimdi muhtemelen bunları duyan da şey diyecek, ben seni aldatmadım bak alternatif ilişkim var. Biz bence bir, yani bazı insanları kurtarıyoruz da. Bir basketbol topu düşün. Eğer senin amacın o topu o delikten geçirmekse o zaman neden gülüyorsunuz?
Gülmeyin o. Ya şu an hepiniz aynı, yani yapmayın.
Ha bir şey... Arkadaşlar ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
Fatih ve Doğan'ın bu işte aldatma hikayesinde genelde aldatmalar neden yaşanıyor ve nasıl yaşanıyor? Happy partner, happy program hocam.
Evet.
Ben size söyleyeyim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Merhaba, ben Burcu Esmersoy.
Ben Serdar Vatansever.
Merhaba, ben Burcu Esmersoy.
Merhaba, o Burcu Esmersoy.
Hocam ya. Üç, iki. Aa, şiddet. <laughs>
Arkadaşlar bu kayda alındı mı?
Alındı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin, hoş bulduk diyeceğim. Hoş geldiniz. Kızı, Kızılcık Şerbeti değil mi bugün konumuz?
Evet, Kızılcık Şerbeti konuşacağız. Mutlaka konuşmanız lazım dediğiniz dizilerden bir tanesiydi.
Ondan neler çıkacak? Neler çıkacak oradan? Oo, farklı farklı aile yapıları.
Farklı farklı şey. Evet, aynen öyle. Şimdi biz Fatih ile Doğa üzerinden tabii ki bu konuları konuşacağız ama bence herhalde siz de hemfikirsinizdir diye düşünüyorum. Bu konuda bence ikisinin ilişkisinden önce aile yapılarını konuşuyor olmamız lazım. Çok farklı iki aile yapısından gelen çıkan mı demek lazım? İki çocuğun ilişkisini görüyoruz, izliyoruz.
Farklı. Hı hı.
Yani aslında yürümeyen ilişkisi biraz, değil mi? Aileler için de aynı şey geçerli. Ailelerin ilişkisi de yürüyemiyor neredeyse. Yani bu böyle midir? Bu bir kural mıdır?
Oldurmaya çalışıyorlar ilişkiyi.
Evet.
Ya aslında bak ilginç bir ayrıntı var. Bazen farklı ailelerde, farklı kültürleri aynı ailede birleştirmeye çalışan insanların farklılıkları da çok fazla birbirlerine yakınlaşmaya yardımcı olduklarını gözlemliyorum.
Hmm.
Yani şöyle düşünsen.
Ama burada öyle bir şey görmüyoruz.
Muhtemelen öyle bir şey olacak. Bak gör, heh, buraya yazalım, öyle bir şey olacak.
Ha, öyle mi? Ha, peki.
Muhtemelen onlar bilir.
Nasıldır hocam, söyleyin bakayım.
E şöyle düşün. Şimdi bir yerde bir problem varsa o probleme karşı insanlar birleşir Burcu.
Evet. Evet.
Mesela şimdi çiftlerle çalışırken birini çok fazla suçlarsan, mesela bir psikolog olarak, diğeri ne der biliyor musun?
Evet.
Ya o kadar da kötü bir adamdı ya da o kadar da kötü bir kadın değil der.
Ha, öyle mi?
Tabii bu bir hatta müdahaledir yani. Bak Burcu, çok ilginç bir bilgi de var. Her insan kendi ailesinin ulaşmaya çalıştığı yere kendisini yönlendirip intikamını almaya çalışır. Her insan kendi ailesinin intikamını almaya çalışır.
Nasıl?
Şöyle düşün.
Nereden? Kimden?
Mesela bak bazen belli aile yapılarında şu var. İşte hobiler olsun, uğraşlar olsun, kurulan ilişkiler olsun. Genellikle ailenin çocuğu onlara çok uymayacak bir kişiye gönül kaptırabilir.
Çünkü ya mesela şöyle düşün.
Bu bir isyan mı yoksa?
Bu isyandan daha ziyade bir upgrade işi. Her insan kendi ailesinin intikamını almaya çalışır.
Nasıl?
Aileye belki yeni bir dinamik katıyor olmak. Ben bunun nedense bizlerin herkesin hayatında bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve Fatih'in de doğayla alakalı onunla ilişki kurma isteğinin altında böyle bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Peki bu dizinin senaristi bunu yazarken bu şekilde sizin söylediğiniz gibi düşünmüş müdür? Siz bambaşka bir yere baktınız çünkü şu anda ben de işte onun farkına varıyorum. Kabul de ediyorum bu arada. Güzel bir bakış açısı olarak buluyorum ama mesela bu işin senaryosu yazılırken sizin düşündüğünüz, geldiğiniz yerden gelmiş olabilirler mi?
Hı hı.
Bir upgrade atıyorum.
Yani e,
Neyse yani çok da bilmiyorum tabii ki yönlendirmemek lazım ama.
anladım. Bence onlar biraz daha toplumsal bir kodla bakıyor olabilirler.
Hmm.
Yani hani iki farklı aile ve açıkçası birbirini birbirine dönüştürmeye çalışan insanlar ki mesela Fatih'i alsak buraya sorsak desek ki Fatih ya neden Doğa? E muhtemelen onun ilk önce bir iyi insanlığından bahsedecek, güzelliğinden bahsedecek.
Hı hı.
Sonra da onunla alakalı beklentilerinden bahsedecek.
Ne mesela o beklentiler sizce?
Dönüşüm, dönüştürecek yani.
Kendisine doğru dönüştürecek. Hı.
Ailesinin yapısına doğru dönüşmek. Çünkü ya kendine dönüştürmek isteyecek ya da kendi aile yapısından uzaklaşmak isteyecek. Bunun başka bir açıklaması var mı?
Soruyorum o zaman, kendi aile yapısına daha yakın bir kızla birlikte olup daha huzurlu ve daha az yorucu bir hayat tercih etmek neden değil de bu sizin söylediğinizi tercih ediyor?
Neden değil? Çünkü insanlar tercihlerini yaparken ebeveynlerine belli sinyaller gösterirler, gönderirler.
Hı hı.
Ve bu aslında bizim ikincil kazançlarımız dediğimiz bir durum. Doğayı seçerken hem kendi özelliğini ilan ediyor o tarafa karşı, hem de sınır konuşmuştuk ya seninle. Sınırların belki aşılamayacağının bilinci fakat aşma arzusu ile o doğayı ailesine belki yakınlaştırma fantezisine de giriyor olabilir.
Hmm. Fatih gözünden baktık şu ana kadar, Doğa'nın gözünden bakarsak peki Doğa'nın şeyine, hikayesi?
Doğanın da dinamikleri çok, doğanın dinamikleri benzer olabilir ama herkes kendinde eksik olanı karşı tarafında bakıyor ve beslendiği noktalardan da devam ediyor ilişkiye.
Hmm. Fatih ve Doğa üzerinden devam ediyoruz. Evlendiler ama sorunlar yaşanmaya devam ediyor ve sıkıntılar yaşanıyor. Mesela Fatih'in aldatması meselesi var. En çok konuşulan herhalde en çok kabul edilemeyen konulardan bir tanesi olarak bir şey işte şey gibi bir şey söylüyor galiba değil mi? İşte Doğa bana ilgi göstermediği için gibi bir şey diyebiliriz o hamile olduğu dönemde.
Hı.
Genelde o zaman onun üzerinden de konuşalım. Mesela Fatih ve Doğa'nın bu işte aldatma hikayesinde genelde aldatmalar neden yaşanıyor ve nasıl yaşanıyor onu sorayım ben size.
Yani bunun genel bir sebebi yok ama iki kişilik tipi var. Bir tanesi geçirgen kişilik dediğimiz, diğeri de geçirgen olmayan. Bir tane ışık tut. Eğer aynalı değilse cam öteki tarafa gider.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Doğa Fatih'e şunu diyebilirdi. Sen ilgi mi görmedin o zaman, bırak beni. Neden aldattın? Mesela bu geçirgen olmayan kişilik, aynalı cam. Eğer bunu ışık yansıtırsan bu geri döner. Hı. Ama bak sen bu yüzden böyle yaptın, bana ilgi göstermedin, ben o yüzden aldattım diyorsan o da geçirgen olan bir kişilik, ışık diğer tarafa geçer. Deler geçer yani. O yüzden Doğa muhtemelen İnsan kendi yaptıklarını legalize etmek isteyen bir varlık.
Peki genelde böyle midir? Karşı tarafı suçlar mı?
Çünkü bu bizim bir mekanizmamız. Yani yolda düştüğün zaman mesela kendine bunu test edebilirsin. Ben bunu kullanıyorum. Mesela yolda yürüyorum, bir yere takıldın. Mesela soruyorum. Sence mı dedin yoksa daha dikkatli yürümem gerekiyor mu dedin?
Kaldırım böyle mi yapılır? Ben daha dikkatli yürümem gerektiğini düşünüyorum.
Mesela işte bu durum bile senin problemler karşısında nasıl bir savunma mekanizmasından hareket ettiğini gösteriyor.
Doğru mu, yanlış mı?
Doğru yanlış değil. Bu siyah ya da beyaz.
Bana göre öyle. Hı.
Bu bir renk, yapı.
Peki mesela şöyle bir şey, yine Fatih üzerinden devam ediyorum. Yani işte biraz doğayı suçlamasından, yani o başka bir kadını tercih etmesi mi, nasıl Türkçeleştirmek lazım bilmiyorum tabii ki, başka bir kadınla birlikte olmasını işte sebep.
Alternatif ilişki diyoruz biz ona.
Öyle mi?
Aynen. Nasıl böyle çok şey duyuluyor değil mi? Böyle hani hafif böyle yumuşatıyor sanki ama teknik olarak alternatif ilişki.
Alternatif. Hiç, hiç yumuşatmadı benim gözümde. Ha, alternatif.
Evet. Aldatıyor. Hangisi daha sert duyuluyor? Aldatma, alternatif ilişki.
Alternatif. Ay bana çok daha kötü geldi alternatif ilişki. Çünkü yani normalde öyle bir alternatifin varsa oraya gidebilirsin ya, o yüzden söylüyorum, değil mi?
Aynen. Bulunduğun yeri bırakman gerekiyor o zaman.
Evet, aynen.
Aynen. Bulunduğu, işte bulunduğu yeri bırakmadığı için aldatma oluyor ya zaten mesela.
Ama gitmiyor da. Ha, tamam peki. Buradan çıkamayacağız. Ama ben şunu sorayım size.
<laughs> Tamam.
Şöyle bir şey sorayım.
İlişkilerde kadın arkadaşlar şey yapar. Bu şu an yönetimde haklı çıktık. Evet.
Happy partner, happy program hocam. Ben size söyleyeyim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burcu haklı.
<laughs> Tamam. Yani haklı haksız durumu da değil aslında ama gerçekten anlamadığım zaman bazı şeyleri... Daha doğrusu şöyle bir şey. Anlamadığım zaman değil.
Yine haklı.
Anladığım halde kabul etmek istemediğim şeyler oluyor.
Hı. Bak çok ilginç bu.
Evet tabii ki oluyor yani. Anlıyorum, söylediğiniz şeyi çok güzel anlıyorum ama kabul etmiyorum, ede- edemiyorum. Fatih'in böyle dönüştürme macerasından bahsediyoruz aslında ya da hayali mi demek lazım bilmiyorum.
Doğanın Fatih'i dönüştürme durumu var.
O da var, evet aynen öyle, çünkü söylüyor zaten ben de değiştirebilirim diye düşünmüştüm diyor mesela. Denk mi gelir böyle insanlar birbirlerine?
Yani herkes çok parmak izlerimiz gibi farklıyız yani. O yüzden
Çekilir miyiz birbirimize? O anlamda soruyorum aslında.
tabii ki tabii ki çekilir. Ve çekildikten sonra da aslında şimdi doğayı orada da anlamak lazım. Hayal ettiği bir ilişki var ve o ilişkiye götürmek için Fatih'i alıyor. Ben diyor bunu eğitirim diyor. Nereden tanıdık geliyor sana? Ben bunu eğitirim ya da ben bunu değiştiririm. Nereden tanıdık geliyor mesela? Kim söyler bunu?
Ben bunu değiştiririm.
Kim söyler? Ben bunu eğitirim. Kim kimi eğitir?
Hoca söyler yani ne?
Hoca söyler, anne söyler, Bebe, ebeveyn söyler.
Evet. Aa bravo.
Yani sen kurduğun ilişkilerde mesela Doğa ile Fatih için böyle analiz yapılabileceğini düşünüyorum. Kurduğun bir ilişkide karşındakini neyin yerine koyduğunu bileceksin. Ailen yerine mi koydun? Arkadaşın yerine mi? Kurtarıcının yerine mi? Düzeltmek istediğin birinin yerine mi?
Çok ilginç.
Kendi terapistimi aramamın vakti gelmiş herhalde benim de.
<laughs> Çok ilginç gerçekten öyle. Ama mesela ilişki içinde bunu çok akıllı bir insan mı yapabilir? Yani bu insanlar aslında çok akıllı insanlar mı? Bizi böyle dönüştürmeye çalışan insanlar aslında. Yoksa kendi eksiklerini kapamak için mi böyle şeyler yapıyorlar? Onu da beni biraz ürkütüyor mesela şu anda.
Yani bu akılsa kendi kulvarlarında onlarla yarışmaman gerekiyor açıkçası. Eğer onların kulvarına geçersen muhtemelen galip onlar olacaklar.
Bu oyunu çok iyi biliyorlar, öyle mi?
Bu oyunu iyi biliyorlar. Oyuna eğilimli olanları da çekiyorlar kendi içlerine. Ve bu kadınlar, erkekler, yani burada da herhangi bir cinsiyet ayrımı yok. Çünkü bak duygusal manipülasyon şöyle bir şey işte. Bana ilgi göstermiyorsun, bana değer vermiyorsun. Bu aslında seni suçladığım bir versiyon ama ben kendimi ilgisiz hissediyorum, değer görmediğimi hissediyorum. Bu benim seni suçlamadığım. Hmm. İlki duygusal manipülasyon, ikincisi duygu aktarımı.
Peki aldatmayı konuşalım tekrar.
Aldatmaya buradan, tam da buradan aldatmaya geliyoruz işte.
Gelinir mi? Öyle direkt gelebiliyor muyuz? Tam orası mı?
Kesinlikle buradan geçersin.
Tamam o zaman şöyle bir şey sorayım ben size. Tekrar bu kelimeyi kullanıyoruz. Aldatmak olarak mı kullanıyoruz?
Ben alternatif ilişki diyorum.
Sonuçta alternatif peki. Alternatif ilişkiden bahsedelim. Tamam. Bak nasıl hemen gördüm. Bu şu an oldu, yaşadık. <laughs> Kabul Kabul ettim. <laughs> Ne yapayım çünkü artık yani ilişki, yani pro, daha doğrusu programın selameti açısından bunu kabul etmem gerektiğini fark ettim. <laughs> Alternatif ilişki. Tamam, alternatif ilişki hocam.
Şimdi muhtemelen bunları duyan da şey diyecek. Ben seni aldatmadım bak, alternatif ilişkim var. Biz bence bir, yani bazı insanları kurtarıyoruz da. Evet.
<laughs> Ya ben bunu bir arkadaşıma, mesela bir arkadaşım işte Allah göstermesin tabii ki. İşte biliyor musun işte bilmem ne beni aldatmış. Aldat, alternatif bir ilişki yaşamış. Ne diyorsun sen ya? Filan, değil mi? Yani arkadaşımla arkadaşımı da bozuyorsunuz şu anda, öyle söyleyeyim. Alternatif ilişkiden bahsedelim o zaman.
İhanet et.
İhanet gibi ben öyle görmüyorum ya.
Neden?
Bilmiyorum ki neden.
İhanet değil mi bu?
Ne ihanet? Ha, bir yolda gidiyorsunuzdur mesela. Tabii ki evet, yani bir şey karar vermişsinizdir. Hayatımızın sonuna kadar birbirimizden başkasıyla da birlikte olmayacağız falan. Orada ihanet olabilir ama ben böyle bir söz verildiğini düşünmüyorum ilişkilerde bu arada.
Ben merak ediyorum onların fikirlerinde. Aldatma mı, ihanet mi, alternatif ilişki mi? Bence yorumlara yazsınlar. Çok merak ediyorum. Acaba nasıl adlanıyor?
Ben ihanet sayarsak ihanet çıkacağını düşünüyorum bu arada.
Öyle mi? Bence kesinlikle alternatif ilişki diyenler de beni dinledikten sonra fazlalaşacak.
Beni yalnız bırakmayın, olur mu?
Bilmiyorum artık.
<laughs> Şimdi alternatif ilişki konusuna gelelim gerçekten. Bazen sebepsiz de mesela alternatif ilişki yaşandığını düşünüyorum ben. Sadece skora dayalı madem öyle. Hadi bakalım. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani başka nasıl Türkçeleştir?
Sebep...
Yani öyle söylüyorsunuz hepiniz diye. Öyle ben de skor dedim. Ne? Sayısal bir başarıya ulaşabilmek için alternatif bir e, ilişki yaşandığı zaman da ol- oluyor sanırım sanki.
E bak... Hmm. Bak sebepsiz dedik ama aslında sayı çıktı ortaya. Yani bir sebebi var demek ki.
Hmm, bravo.
Belli yaş aralıkları var, tamam mı? O yaş aralıklarında insanlar fiziksel olarak kuvvetten düşüyorlar. Psikolojik anlamı. <laughs> Arkadaşlar ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
<laughs> O ben öyle, ben benim hocam ne biliyor musunuz?
Toparlayacağım. Serdar öyle bir yere girdin ki yandın oğlum.
Hayır, sıkıntıyı ben size söyleyeyim. Benim zekam görsel bir zeka. Siz böyle düşüyorlar deyince benim o görsel gözümde canlandı o, o yıllar, o yüzden.
Düşüyorlar.
Evet.
<laughs> Okey.
<laughs>
Ben de şu an sen konuşurken oğlum neden böyle bir konuya girdin diyorum. İnşallah çıkarım.
Ben bilmiyorum siz girdiniz Allah'tan.
Evet, doğru doğru tamam tamam çıkacağım ama.
Evet. Tamam. Evet.
Duygusu olarak da kendilerini ifade etmekteki yorgunluklar baş gösteriyor. E sonrasında bir bakıyorsun başka birinin hissiyatını tetikliyor olmak kişiye kendini işe yarar hissettiriyor.
Hmm.
O nedensiz diye gördüğümüz şeylerin hepsinin altında bir sebep var sonuçta yani.
Ya onu fark etmek yeterli değil mi? Bunu iyi illa bir aktiviteye dönüştürmeye gerek var mı mes- mesela peki?
Ya insan kendini değerli hissedeceği başka şeyler bulamıyorsa bunu başka birisinin gözünde canlandırma amacı güdüyor. Yani bir basketbol topu düşün. Eğer senin amacın o topu o delikten geçirmekse o zaman neden gülüyorsunuz?
Gülmeyin o. Ya şu an hepiniz aynı, yani yapmayın.
Ha bir şey... Ha, örnek...
Ama bilerek yap. Ama hocam bir şey söyleyeceğim.
Çok çok şey yapıyorsunuz.
Siz de bu
Abi bilinç dışından geliyor metaforlar, normal.
siz bu metaforu bilerek eğer seçtiyseniz, şu an söylediyseniz de beni çok üzdünüz.
Metaforlara çalışmam gerek.
Tamam.
Bak şöyle bir şey var mesela. Basket topu <laughs> dikkatim dağıldı.
Dikkatli seçin. <laughs>
Arkadaşlar dikkatim dağıldı ya.
Şu an o basket topu benim için basket topu değil ya. O yüzden ben oradan çıkın.
Benim ben ben de inşallah dedim hızlı geçeriz orayı.
<laughs> Olmadı ama.
Ama yok, yakalandım.
Tamam.
Yani amaç orada basket topunu delikten potadan geçirmekse. <laughs> Potadan geçirmekse o zaman keyif alıyorsa insan <laughs> bunu yapar. Ama
Hocam zaten...
Arka, evet yani özür dilerim, herkesin kafasına yanlış kodladım şu oyunu. Eğer bir rakip varsa karşında onun...
Hocam, ne rakibi hocam? Bak. Bu bir ekip oyunu.
<laughs>
Rakip yok burada.
Yok ya rakip. <laughs> Ya bazen insanlar karşında rakip olsun ister severler. Yani bazen rakiple oynamak istersin o oyunu. <laughs> O yüzden toparlıyorum. Yani işte o zaman oradaki hedefine, amacına ulaşma stillerin değişebilir tabii ki.
Hmm. Şimdi siz bunu söylerken bir şey aklıma geldi. Bu senaryo senaristlere her zaman tabii ki alkışladığımız için de tekrar söylüyorum, hakkını vermek adına da. Senaristimiz şu an burada şöyle bir şey de yapıyor ya aslında Fatih'in aldatması olayında. Çok böyle tartışmaya açık bir konuyla aslında ve herkesin de belki de ürktüğü, korktuğu da bir konuyla da giriş yapıyor. İşte mesela hamile bir kadından geliyor. Yanlış mıyım? Yani sonuçta işte zaten kadın o sırada hamile. Kadın tarafından bakarsan işte zaten başka başka sıkıntıları var. Erkek tarafından bakarsan bence pek çok erkeği de tanıdık bir yerden yakalayabilecek bir konu bile olabilir. Yanlış mıyım?
Yani ilişki dönüşüyor işte.
Karşı. Evet, aynen öyle. Çok güzel bir yerden yakalamış bence. İki tarafı da haklı bulabileceğin, değil mi? İki tarafı da farklı bulunabileceği bir, bir yerden yakalıyorsun.
Mesela sen şey söyledin, bence o konu, evet o konu önemli bak. Yani kadına hem onu veriyorsun hem bunu veriyorsun. Yani bir ipte birçok şeyi yapmasını.
Evet, aynen öyle.
Ya ama yani hani görünen görevler, görünmeyen görevler var. Hı hı. Ama eğer fiziki ve yani toplumun da rol verme aşamasına bakarsak zaten orada görüyorsun. Evet, kadının senin bahsettiğin görevleri onu gayet meşgul ediyor. Zaten buradaki hata şu: çocuk olduktan sonra kadından yine aynı performansı bekliyor olmak mutfakta. Ya da ya da evet.
Ya da yatakta. Değil mi? Yanlış mıyım?
Tabii tabii orada.
Ya da eve geldiğinde kapıyı açtığında, değil mi? Bakımlı, güzel, ilgili, alakalı, güler yüzlü falan. Yanlış mıyım?
Ya işte bir şeye baktığın zaman onu algılama şekli. Yani bak işte cinselliğimiz kalitesini yitirdi diyor erkek. Kadına bakıyor ve ondan sonra diyor ki aa benim çocuklarıma baktı diyor bu evrede. Hı hı. Ya da bakıyor diyor ki bana ilgisini kaybetti. Kadın aynı kadın, erkek aynı erkek. Değerlendirme farklı işte.
Bu arada şakayla karışık hep ben böyle işte şey dedim, siz de biraz bana değişik baktınız ya, işte kadına tabii ki ister istemez görevler düşüyor falan diye, işte evde onu yapıyor, bunu yapıyor, bilmem ne yapıyor falan, böyle beslemekle iyi.
Hiç değişik bakmadım Burcu. Senin karnın mı acıktı?
Yok evet. <laughs> Sinirlendim, ondan mı anladınız?
Ya bir şey söyleyeceğim bu arada, şaka bir yana. Uf, acayip güzel bir şey kokuyor. Ne ya? Bir şey var galiba burada. Ne var?
Evet, süper fresh pizza var yerseniz.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunu ben geliyorum diye mi yaptım? Çok teşekkür ederim.
Evet.
Lütfen alalım mı?
Çünkü ben bunu defalarca söyledim aslında.
Ver.
Normalde benim öyle mutfakla çok fazla aram yok biliyorsunuz, anladınız artık herhalde siz de.
Evet.
Böyle güzel bir pizza hemen fırına attım ısındı.
Yiyebiliyorum değil mi bunu?
Hocam zaten siz yiyin diye.
Hayır. Yani anladım da. Hmm, okay. Alır mısın?
Taş fırın hamurundan. Alırım tabii ki.
Hmm, okay.
Sevdiniz mi?
Güzel.
Tamam o zaman.
Bazen böyle hızlı işlerimiz oluyor ya.
Hı hı.
Yani hızlı halletmemiz gerekiyor. Böyle aradan çıkmasını iyi yapmışsın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kendi yapmışım gibi nasıl pazarlıyorum? Güzel olmuş mu falan diye soruyorum ya bir de. Hamurunu falan da kendim açmışım gibi.
Bunu pazarlarsan ama kendin yapmış gibi.
Zaten öyle.
Doğru. Kendin attın fırına tabii.
<laughs> Sizin yüzünüze baka baka yalan söyleyemediğim için söylüyorum.
Tamam, teşekkür ederim Burcu. Burcu çok güzelmiş bu arada. Nereden sipariş verdin bunu?
Sipariş vermeye gerek yok ki hocam. Süper fresh var. Atıyorsunuz fırına. Hemen hazır oluyor.
Süper. Giderken ver bilgisini de ben de alayım bunlardan biraz.
Tamam.
Hı.
Hanımcılık testi yapayım mı size bu arada ben?
Tamam.
Lokmanızı bitirdiğiniz zaman.
Anlaştık. Çok güzel.
Bizim bu hanımcılık testi normalde Fatih için geçerli olmayan bir şey bence. Çok bariz çünkü. Ne dersiniz?
Nasıl yani? Mesela Fatih Hanımcı değil mi sence?
Hanımcı bence.
Tamam.
Değil mi? Testi yapmaya gerek yok manasında söylüyorum.
Fatih Hanımcının dibi.
Soruların hepsine on puan alabilir, yanlış mıyım?
Hadi sor.
Sizce mesela Fatih anneci mi?
Fatih annecidir.
Hmm.
Fatih annecidir.
Genelde peki böyle bir genelleme yapabiliyor muyuz?
Yok.
Bu tip, ha öyle mi?
Yok, öyle bir şey yok.
Anneci erkekler genelde anneci, annesi gibi kadınları mı tercih ederler?
Anneci erkeklerin biraz anneye sahip çıkma, yani babanın bir yan rolü, bir yardımcısı olma şeyleri var.
Hmm.
O yüzden bir kadınla kurdukları ilişkide genellikle kurtarıcı olmayı fakat içten içe de desteklenme isteklerini bastıramadan bu ilişkiye yansıtırlar bunu yani.
Peki mesela Fatih annesiyle Doğa arasında bir seçim yapmak zorunda olsa kimi seçecek?
Bence bu seçime hiç yanaşmaz gibi geliyor.
Hmm.
Tabii. Çünkü bu seçim maalesef bir yerde şeye vuruyor. Yani annesi şey diyebilir Fatih'e. Oğlum benle onun arasında kalıyorsan onu seç. Ama şimdi sen böyle bir anneyi de öteki taraftan eşini seçip bırakmama eğilimlisindir. Ben seni düşünüyorum ya. Sen git onu seç.
Hmm.
Bu da bir duygusal, bir yerde duygusal bir manipülasyon. Tabii iyi niyetle yapılan bir şey de olabilir.
Şunu da sorayım. Aslında cevabını bildiğimiz sorular ya bunlar. Bu tip yapıda insanlardan alternatif ilişkiler de <laughs> bekliyor muyuz?
İnsan zihni istediği şeyi söyleyemediğinde bunun için farklı yollara başvuran bir varlık. Hatta istiyorsan bu konuda bir deney yapalım seninle.
Yapalım.
Tamam mı? Seversin. Bana her şeyi yanlış söylemeni istiyorum şimdi. Tamam mı? Bakalım.
Kendimle ilgili mi yanlış söyleyeceğim?
Hiç fark etmez. Çok basit sorular soracağım sana.
Hı hı.
Her şeyi yanlış söyle bana.
Yalan mı yanlış mı yanlış?
Yanlış söyle.
Tamam evet. Evet.
Şeyi göreceğiz şimdi. Herkes bunu yapabilir. İnsan zihninin aslında yalana ne kadar elverişli olmadığını.
Ben evet heyecanlandım şu an, evet.
Bak şimdi. Başlıyoruz. Tişörtünün rengi ne?
Kırmızı.
Tamam. Küpelerinin rengi?
Mor.
Tamam. E bu bardağın içinde ne vardı?
Ayran.
Tamam. Kaç soru sordum sana?
Üç.
Hani yalan söyleyecektin?
Aa, <laughs> hocam ya. Tamam. Çok güzel ya.
Çok enteresan. Çok enteresan. İşte bizim beynimiz aslında buna kurulu yani.
Neden öyle?
E kurulu neden öyle? Çünkü hani vardır ya, yalan söylüyorsan eğer şeyleri hatırlamak zorunda kalma. O yüzden yalan söyleme. Doğru götür ilişkini diye.
Aa, çok ilginç.
O yüzden bu da enteresan bir örnek olabilir tabii Doğa ile Fatih arasında.
Güzel. Sizin de benim aramda da güzel bir örnek oldu bence.
Olabilir.
Evet tamam peki. Güzel. Peki uyum testimiz de var biliyorsunuz.
Hadi bakalım.
Sizce birbirlerine dürüstler mi hocam?
Aslında bakılınca Doğa'ya, Doğa gayet dürüst Fatih'e. Fatih de gayet dürüst Doğa'ya bakılınca. Yaptıkları şeyin dürüstlüğünden bahsetmiyorum bak.
Ha, nerede?
Hepsi bir şeyleri göz önünde yaşıyorlar. Ne dersin?
Evet.
Yani sonuç olarak şöyle düşün. Kötü olaylar yaşandığı zaman dürüst olmuyoruz diye bir şey yok. Şimdi arkadan iş çevirmek çok farklı bir şey. Bu yalan.
Hmm.
Olayların geldiği noktada birbirlerine dürüst olmak zorunda kaldılar.
Evet, doğru.
Bence böyle bakılabilir.
Aralarında tutku var mı?
Tutku var mı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yok bence.
Hmm. Tamam hadi buna yok diyelim o zaman. Ben de biraz arada kaldım bu konuda ama bence de yok.
Nasıl mesela, neden arada kaldınız siz?
Neden arada kaldım biliyor musun? Çünkü tutku, bir şeye tutku duyuyorsan ondan ayrılırken de bu tutku kendini gösterir ve hani tutkuyu kişilere duymazsın her zaman için ilişkiye duyarsın yani.
Mesela farkındaysan Doğa en son ayrılmak istedi, doğru mu?
Evet.
Tamam. Orada onun ayrılığını sertleştiren, neyi ne yapacağını bilmez bir halde bırakan şey Doğa'nın aslında tutkusuydu. Doğa bir travma geçirdi. Şimdi travmada şöyle bir durum vardır. Geleceğe dair bütün planlarını yıkıyorsa bir yaşantın, sen travma yaşamışsındır.
Travma da yaşıyor o zaman aynı şey.
Bu bir travma. Doğa için bu bir travma. Ağır bir travma hatta. De, düşünsene.
Kocasına duyduğu tutku peki var mı hala?
Şu anda kendini bunun için suçluyor olabilir.
Başından beri duyduğu tutkudan kaynaklı olarak mı şu anda hissettiği duy...
Başından beri ikisi de geçerli. Şu andan itibaren ben neden hala hani aldatıldım ama neden hala seviyormuş gibi hissediyorum, neden hala özlüyorum diyeceği günler gelecek.
Ha, o zaman onu sorayım. Gelecekte neler bekliyoruz Fatih'le Doğa'yı? Yani
Valla ayrılık aşamasında Doğa böyle bir git bir gel yaşayacak. Hepimizin de tanıdık olduğu bir duygu bu. Sonrasında Fatih bu noktada biraz uzaklaşacak ama belki Doğa'nın karşısına çıkmayı deneyebilir kendini affettirmek için. Ama şöyle bir durum var. Eski ilişkinin sonucu buysa Doğa ile Fatih yeniden bir araya geldikleri zaman farklı bir Doğa ve farklı bir Fatih olmak zorundalar ki yeni bir sonuca çıksınlar.
peki bu ilişkiden medet umuyor muyuz?
Bu bir ilişki. Medet'in anlamı eğer mutluluksa şans verilebilir ama tabii burada kişisel değerler de önemli. Yani bakalım Fatih burada karşındakini hak etmek için belli şeyleri yapacak mı? Çünkü Doğa bakalım, Doğa bu kararı öfkeyle mi verdi yoksa biraz düşünerek mi verdi? Çünkü bu tip durumlarda ani verilen kararlar, ani alınan kararlar çok daha sarsıcı olabiliyor yani.
Sonsuza kadar mutlu yaşadılar mı?
Zannetmiyorum.
<laughs> O değil.
<laughs> Zannetmiyorum.
Sonunda. Tamam o zaman.
Beni ikna etmeye çalışıyorsun ya, bence Doğa ile Fatih bu konuda biraz şey olurlar. Hani geleceğe dair ben ümit görüyorum aslında.
Gerçekten mi?
Aynen. Belki bu olaylar onları birleştirir gibi geliyor bana.
Ben de hiç görmüyorum.
Gerçekten mi? Göreceğiz bakalım.
Bakalım. Bakalım görecek miyiz bu arada? Onu da söyleyeyim. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Burcu.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz zaten eğer atladığımız bir konu varsa bu konuyu atladınız keşke bunu da konuşsaydınız derseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında kendi ilişkilerinizde tanıdık gelen bir şey vardıysa belki Serdar Hoca'ya sormak isterseniz onu da yazabilirsiniz. Ve tabii ki her zamanki gibi söylüyoruz, lütfen kanala abone olmayı unutmayın efendim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.